Merhaba. Bugün teknoloji servis sağlayıcıların dönüşümünü konuşmak üzere yanımda çok değerli bir konuğum var. Sevgili Cüneyt Aşuk. Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Cüneyt Aşuk. Yaklaşık 18 yıldır sigorta sektöründe teknoloji odaklı projelerde, ekiplerde farklı rollerde görev aldım. Şu an Agito'da teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcılığı görevindeyim ve aynı zamanda dijital dönüşüm departmanının liderliğini yapıyorum.
Agito senin de önderliğinde ciddi bir dijital dönüşüm içerisinde. Burada teknoloji nasıl bir rol oynuyor? Hangi çözümlere ve yeniliklere odaklandınız?
Teknoloji bizim için şu noktada çok kritik bir aşamada. Çünkü biz aynı zamanda hızlı ürünler sağlayarak, iş yapış şekillerini değiştirerek bir dönüşüm içerisindeyiz. Dolayısıyla bu teknolojiyi 4-5 ana başlıkta aslında yönetmeye çalışıyoruz. Birincisi mikroservis mimarisi. Mikroservis mimarisini kullanarak aslında modüler, hızlı, esnek ve güvenli ürünler yapmaya çalışıyoruz. Ve sistemleri daha kolay yönetmemizi sağlayan, daha hızlı ürünleri müşterilerimize sunmayı sağlayan bir altyapı. İkincisi bulut tabanlı mimariler. Bulut tabanlı mimariler sayesinde daha esnek ve ölçeklenebilir ürünler geliştiriyoruz. Bu teknoloji bize her türlü yükü kaldırabilen ve aynı zamanda güvenilir, hızlı ihtiyacı karşılayan yüksek performanslı sistemler kurmamızı sağlıyor. Üçüncüsü servis tabanlı mimari. Bu da bizim ekosistemle daha güçlü bağlar kurmamızı, entegrasyonlar yapmamızı sağlıyor hazırladığımız API'ler sayesinde. Bu da farklı platformları ve farklı iş ortaklarıyla bu entegrasyonu güçlendirerek daha verimli, daha kapsamlı ve aynı zamanda değer üreten ürünler yapmamızı sağlıyor. Agile ve DevOps süreçleri bizim için çok önemli. Mevcut dijital dönüşüm projelerinin, bu büyük boyuttaki projelerin küçük parçalarla yönetebilir parçalara ayrılması, ekip içerisindeki işbirliğinin arttırılmasını sağlamak adına Agile metodolojileri kullanıyoruz. Aynı zamanda hızlı ürünlerimizi deliver edebilmek, değer üretmek, değerleri de hızlıca müşterilerimize yansıtabilmek içerisinde DevOps süreçlerini kullanıyoruz. Son olarak da UI UX tasarım tarafı. Biz etkin, kullanıcı dostu ürünler yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada müşterilerimizden hızlıca feedbackler toplayıp daha user friendly, daha kolay kullanılabilen estetik ürünler sağlamak için bu bilgileri topluyoruz. Bunlarla tasarımlar üretiyoruz ve durmadan fail fast yapma mantığıyla bu ürünleri yeni tasarımlarla piyasaya çıkarıyoruz.
Oldukça iddialı konular. Peki bu dönüşüm sırasında karşılaştığınız zorluklar nelerdi? Üstesinden nasıl geldiniz?
Söylediğim gibi bu dönüşüm sadece bir teknolojik dönüşüm değil, çok kapsamlı kültürel bir dönüşüm. Dolayısıyla bu kültürel dönüşüm adaptasyonu da çok belli noktalarda zorluk haline getiriyor. Biz bu adaptasyonu sağlayabilmek için öncelikle üst yönetimi bu ekibin sürecin bir parçası haline getirdik. Daha sonra ekipleri de yavaş yavaş ekibi bu süreçlerin içine dahil ettik. Onlara belli sorumluluklar vererek, belli süreçlerin içine dahil ederek onları da bu işi benimsemelerini sağladık. Aynı zamanda eğitimler ve danışmanlıklar vererek onları destekliyoruz.
Bir tarafta adaptasyonu böyle hızlandırmaya çalışıyoruz. İkincisi mevcut ürünlerle yeni yaptığımız ürünlerin entegrasyonu. Mevcut ürünlerin yeni ürünlerle entegre çalışması ya da yerlerini yeni ürünlere bırakması çok karmaşık bir sistem. Bu karmaşıklığı biz mikroservis mimarisiyle ve aynı zamanda servis oriented mimarilerle sağlamaya çalışıyoruz. Üçüncüsü kaynak ve zaman problemi. Dijital dönüşüm projeleri bildiğiniz gibi çok büyük projeler. Dolayısıyla buradaki bu büyük projeleri yönetmek için küçük parçalara ayırıyoruz ve küçük parçalarla hızlı kazanımlar elde etmeye çalışıyoruz. Bu da motivasyonumuzu daha yüksek tutmamızı sağlıyor. Bir de pazar uyumu. Biz ürünleri geliştirirken müşteri odaklı ürünlere doğru daha ileriye götürmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ürün yönetim süreci oturttuk. Bu ürün yönetim süreci içerisinde de ekipler durmadan feedbackler toplayarak, proaktif bir şekilde müşterileri gözerek ürünlerin yeni kapsamlarını belirliyorlar. Bu da daha pazara uyumlu, daha müşterilerin istediği müşteri odaklı ürünleri sağlıyor. Bu ana başlıkları yönetmek için farklı danışmanlıklar da aldık. Farklı ekiplerle partnerlikler geliştirdik. DefineX gibi, bunlardan bir örnek DefineX. Çünkü dönüşüm tarafında çok büyük tecrübesi olması ve teknolojiyi buna kolaylıkla dahil edebilmesi yetkinliğiyle bize çok yardımcı oldu. Bu şekilde bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.